Sözlerime başlamadan önce Ankara'da vuku bulan hain saldırıda 5 kardeşimiz şehit oldu. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Amin.
Ayrıca bugün Cumhuriyetimizin 101. yılı. Bunu büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Cumhuriyetimiz ilelebet var olacaktır. Biz yaşadığımız sürece, yeni nesiller geldikçe Cumhuriyetimiz devam edecektir. Terörist başının birisi öldü. Fethullah Gülen denilen terörist başı Amerika'da geberdi. Burada bunun akabinde diğer bir terörist başını, Abdullah Öcalan'ı Türkiye'ye davet ettiler. Dediler ki mecliste gelsin, konuşsun.
Meclise.
Bu olacak şey değil. Apo'yu İmralı'dan getirip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşturacaklarmış. 50 bin kişinin katili, bebek katili, cinayet şebekesi Apo meclise gelsin, gelmesi bir cinayettir. O gazi mecliste bunu kabul etmez. Asıl milletimiz onu tükürükle boğar. Önce idamdan kurtardılar. Şimdi de meclise gelsin, konuşsun diyorlar. Biz Fethiye Şehitler Derneği, Gaziler, Şehit Aileleri ve Gaziler Derneği olarak buna bunca şehit verdik. Bir o kadar da gazimiz var. Bu şehitlerimize ve gazilerimize ve asil Türk milletine yapılacak bir hiyanettir, ihanettir. Bu açılımdan saçmalığını 2009'da gördük. Habur rezaletini, açılım saçmalığını 2009'da denediler. Hiçbir netice alınmadı. Buna şiddetle karşı çıkıyoruz. Buradan sesleniyorum. Vatanını, bayrağını, milletini seven her kişi bu yapılacak meclise davet edilen kişiye karşı dimdik durmalıdır, sesini yükseltmelidir. Bunu bütün halkımıza sesleniyorum.